Arkadaşlar, Tayland'ın P*P adalarındayız. Şaka şaka. İnandınız mı ben adaların Pipi olduğuna? İnandırabildim mi sizi? Arkadaşlar, adaların adı Pipi değil aslında, Phi Phi. P-H-I, P-H-I. Ama sırf ilginizi çekeyim diye Pipi yazdım. Yani bu videoda Pipi'ye dair bir şey görmeyi beklemeyin. Yaşanmayacak. Şimdiden haberiniz olsun. Şu an neredeyiz peki arkadaşlar? Tayland'ın Krabi eyaletine bağlı olan Phi Phi adalarındayız. Buralarda işte bir takım küçük adacıklar var, küçük küçük. Yerleşim olan tek ada burası galiba. İşte motor falan kullanılan bir yer bile değil, o kadar küçük. Yürüyerek gidebilirsiniz her yere. Gezmek isterseniz bu adanın içini bir saatte bitirebilirsiniz. Hiçbir yer yok. Buraya insanlar daha çok işte balayına, gece hayatına, partilemeye falan gelirler. Gündüz tekne turları yapılır. İşte kaplumbağalarla yüzdürürler sizi. Köpek balıklarıyla yüzdürürler. Güzel koylara giderler. Leonardo DiCaprio'nun bir filmi var, The Beach diye, ben izlemedim ama onun çekildiği bir koy varmış. Oraya gider. Çok meşhurmuş. Herkes oraya gitmek istermiş Instagram için. Onun dışında aşağıda ne var? Aşağıda çok bir şey yok. Aşağıda sağlı sollu gece kulüpleri, barlar, cigara dükkanları, masaj salonları, işte hosteller, mosteller, restoranlar, o kadar. Başka bir şey yok. Ama yeni yapacak çok şey var. Ya hiçbir şey yok burada ama yapacak o kadar şey var ki anlatamam. Tekne turuna çıkacak. Tekne turunda işte koylar moylar gezecek. Son olarak da Muay Thai'leri meşhur bunların, bildiğiniz gibi. Thai boxing, böyle dirsekli tekmeli falan vahşi spor. Bunun yapıldığı bir bar var. Çok meşhur Reggae Bar. İnsanlar birbirlerine dövüşür. Yani amatör dövüşçüler. Yanında oturan adam, yanında oturup konyaklanan adam der sana dövüşmek ister mi? Sana tamam der, dövüşün. Yani çok gördüm. 2-3 gecedir Flor'dayım. İşte iki tane erkek bir tane kızdan hoşlanır. Dövüşüyorlar kız için. Ya sanki da şey değil. Kaçıncı yüzyılda? 15. yüzyılda yaşamayık ama yani işte adamlar yapar. Hava 50 derece vardır arkadaşlar. Şu an buharlaşıyorum. Bilmem belli olursa oradan. Ama sizin için geleyim göstereyim dedim sahilde. Böyle güzel tatlı bir ortam. Sağ taraftaki sahile koya geldik şu an. Bunun aynısından diğer tarafta da var. Geceleri burası full çılgın partilerle dolar. Sağlı sollu her taraf insanlar buraya yığılır yani.
Onun dışında gündüzleri sabah erken saatlerde insanlar gelir yüzer burada. Şu an yüzen deliler de var. Yani çoğu turistler çünkü Rusya'dan, İngiltere'den, İskoçya'dan falan gelir. Avustralya'dan gelenler de var. Ama en soğuk ülkelerden gelen adam için cennet gibi burası. Ben isterim bayılayım da kalayım burada şu an, yani çok sıcak. Galiba batacak. O yüzden hızlıca anlatmam lazım. <laughs> Anlatmam gerekenleri. Bu adadaki bot turuna grup halinde ya da şahsi olarak, özel olarak kiralayarak tekneleri çıkabilirsiniz. Yani ben kendi tek başıma tanımadığım 17 kişiyle şu an bottayım. Görürsünüz. Kişi başı 600-800 arası verdik. Ama şu an inanılmaz dalga, inanılmaz dalga var diye bazı yerlere gidemeyecek. Normalde bize vaat edilen yerler neydi? Köpek balığı noktası var. Köpek balıklarıyla yüzen. Kaplumbağa noktası var. Kaplumbağalarıyla yüzen. 2-3 tane farklı koy var. Güneşin batışını izlediğim bir yer var. Sonra gece ışıklarında planktonlarla yüzeceğin bir yer var. Aynı zamanda yemek falan da yen. Kahvaltı verirler, işte coconut verirler, bir şeyler verirler yeni. 600 baht tutar yeni, 650 TL falan. Ama bazen işte böyle dalgalı olduğu için bazı yerlere gidemem galiba. Bugün de birkaç tanesine gidemeyecek. Şu an bizim içinde bulunduğumuz tekne gün boyu tur yapar. Yani saat 10.30'da çıkar, 7.30'da geri döner. Ama yarı gün de yapabilirsiniz. O da galiba 10.30'dan 1.30'a mı 2.30'a mı öyle sürer. Onun fiyatı da 500 baht. Sadece en turistik olan bölgelere gider. Birkaç tanesine gitmez. İşte bu güneşin batışına gider, sonra geri döner. Biz planktonlarla falan yüzecekmiş öyle derler. Bakalım ne olacak sonumuz. Şu anda arkadaşlar Bamboo Adası'nda durduk. Burası ilk durağımız. Buradan sonra bir 7-8 yerde daha duracak galiba. Etrafta böyle işte. Sadece <laughs> Instagram postu çekmeye gelen Ruslarla dolu. İngilizler ve Ruslar diyebilirim yoğunluk olarak. Çoğunluk olarak İngiliz ve Ruslarla dolu. Görürsünüz işte.
Buraya gelen insanlar genelde galiba deniz hayatlarında deniz görmemiş olan insanlardır. Mesela birkaç tane arkadaş var bizim teknede. İskoçya'dan gelmişler. Yazık yani mesela şimdi Kıbrıslı biri olarak şaşırırım bu duruma. Niye? Bak gelirler ve bu sığ suda balık görmeye çalışırlar. Bak can yeleği falan giyerler. Ha, dizi geçmez ama ha. Yani <laughs> dizi geçmez su. Ve garip bir olay. Şaşırırım şahsen yani. Kıbrıs'ta büyümüş biri olarak. Dalgalı falan gelir bana bu deniz yani. Giresim yok şu an. Biraz da şımarıklığımı şey yapayım. Biraz da şımarayım değil mi yani? O kadar Kıbrıs'ta boşuna mı Kıbrıs'ta doğduk? Arkadaşlar bu hayvan gerçek mi sizce? Hareket etmez sanki. Aha etti. Nedir bu? Keklik. Arkadaşlar buraya kadar gelmişken size de bir tavsiye vereyim. Sosyal medyada gördüğünüz her şeye inanmayın. Şu an burada 1000 kişi varsa 900'ü Instagram'a post atmak için çabalar. Bir tanesinin suratı gülmez yani. Kameranın arkasında suratı gülen biri yok. Ve adaya inerkenden herkes direkt telefonları çıkar. Ben de mesela. Direkt telefonları çıkardı. Fotoğraf çekmeye başladı herkes. Ama adanın tadını çıkaran hiç kimse yok aralarında. Buradaki insanların da dertleri, sorunları, zorlukları var ama o Instagram'da o postu görünce de diyeceksin ki oha ben de oraya gelmem lazım. Ne kadar mutlu, ne kadar güzel gözükür herkes diyeceksiniz. O yüzden iki defa düşünün Instagram'da gördüğünüz şeylere inanmadan önce. Aynen mutlu insanlara inanmadan önce Instagram'daki iki defa düşünün. Üçüncü durağımız olan Maymun Adası'na geldik. Burada da maymunlar falan var.
They went on my kayak and stole my water.
Çok küçük ay bu ya. Niye bu kadar küçük? Mikrofon kadardır ha.
Hayır.
Bir de kandırıldık galiba. Koskoca adada 3 tane maymun var. Kime yetecek bu maymunlar? Adada var belki 1000 tane Instagrammer. Kaç tane post çıkarabilecek buradan? Çıkmaz, yetmez yani. Sıkıntı. Sıkıntı büyük. Bak ama kavga ederler.
Hi, welcome to Monkey Beach. It's called Monkey Beach because there are monkeys on the beach. So many monkeys. <laughs>
Okay. So.
The biggest, baddest, ugliest monkey of them all is here for an interview with me.
Ah, it's a bit offensive.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Is that meant to be a monkey Okay.
So it's your turn.
I got it.
Hi.
Okay, that's it. It's enough.
Thank you.
<laughs>
<laughs> Hard wind, no.
No, no, but you made me, you made me.
You were good at it. No.
Arkadaşlar 5. durağımıza gelmiş bulunmaktayız. Burası Philae Bay, yani Philae Koyu. Burası daha çok fotoğraf çekilmek için kullanılan bir yer galiba. Instagram'da falan görmüşsünüzdür muhtemelen buraları. Ve birçok Hollywood filmine de ev sahipliği yaparmış. İşte şimdi tek tek teknenin önünde durup fotoğraf çekecek ki Instagram'a gösterebilelim ne kadar mutlu olduğumuzu ve ne kadar güzel hayatlarımızın olduğunu. Kaptanımız beni burada durmak üzere görevlendirdi. Tekneyi galiba şu an teknenin dengesini sağlarım galiba şu an. O yüzden bu kutsal görevi yerine getirmek adına sizi birazcık manzarayla baş başa bırakıyorum. İyi seyirler. 5. lokasyondan çıktık, 6.ya gidiyoruz. Philae koyundan çıktık, Maya koyuna gidiyoruz. Ama yeni inanılmaz keyifli çünkü aşırı dalgalı <laughs> ve yeni ekstrem bir spor yapar gibi şu an. Bak lütfen ortama bak. Nasıl sallanırık görürsünüz. Her an batabilirik ama abilerim için normal sıradan bir gün gibi. Çok güven verirler o yüzden. <laughs> Bakalım sonumuz ne olacak. Dalgalarımız sert. Abilerimiz mert. Yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. 6. lokasyonda görüşürüz. Arkadaşlar 6. durağımız olan Maya Bay'e geldik. Ama inanılmaz dalgalı bir ortam var ve yeni az daha birileri düşüyordu. Şeyden, güverteden düşüyordu birileri oradan Dubai'ye çıkabilmek için. İnanılmaz sallanır yeni tekneler. O yüzden çok zamanımız olmadığını söyledi. Buraya girmek için 400 baht ekstra vermeniz lazım. Bu 400'ü vermek istemezseniz teknenin içinde durup bekleyebilirsiniz. Ama 400'ü verirseniz buraya inip burası National Park, Milli Park'mış. Buradan aşağı inip gezebilirsiniz. Bilmem neler var, bakacağız şimdi. Siz de aklınızda bulundurun arkadaşlar. Buralara gelmek gibi bir planınız varsa Hava durumunu kontrol edin. Çünkü mesela bugün çok kısıtlandı bizim yapmak için yola çıktığımız şeyler. Bir tane lokasyona gidemeyeceğiz galiba. Hangisidir bilmem. Ve da çok zaman geçiremeyecek burada. Aşırı dalga olduğu için tekneler duramıyor orada. Çok sıkıntı oldu galiba, anlamadım. Mevzu çıktı yeni. O yüzden normalde burada bir, bir buçuk saat geçirecektik. 30 dakika sonra gelin dedi tekneye baştan. Biz buradan girdik. Şimdi ta yürüyeceğim böyle böyle Maya Bay'e kadar. Biz niye peki tekneyle direkt buradan girmedik? Bir fikri olan var mı bu konuda? Ya benim yok şahsen. Ama genelde etraf güzel yani, yürümek bile güzel. Maya Bay burası. Aha, şey burada çekilmiş. Abi ben bunu nasıl söylemeyi unuturum? The Beach filmi. The Beach. James Bond'un mu? Johnny Depp'in mi? Leonardo DiCaprio. Leonardo DiCaprio'nun The Beach diye bir filmi varmış. O burada çekilmiş. Yani aklınızda bulunsun yani. Köpek balıkları falan gezermiş burada. O yüzden tehlikeliymiş. Şu anda anons falan geçerler. Abi bu tehlikeli bir şeyler varmış suda. Onu söyler şu an. Tehlikeli bir şeyler varmış suda. Onun anonsu geçilir şu an. Harika bir yer ama ya. Nedir canımı sıkan bilirsiniz. Yani ben 150 TL'ye Allah'ın, özür dilerim anne ama Allah'ın siktir ettiği adada kaç TL? 100 TL'ye ben bunu içebilirken dünyanın en güzel karpuz shake'i, karpuzlu smoothie. Benim ülkemde niye içemem kardeşim ben bunlardan? Ya 100 TL ha. Ve yeni Allah'ın unuttuğu yerdeyik ha. Allah unutmuş dağ yeni. Dağ da değil bunlar, kayadır görürsünüz. Daş yani, taşların arasında bir yerdeyik. 100 TL'ye ben dünyanın en güzel şeyini içerim. Karpuz smoothiesini. Gelirik Kıbrıs'a. Ne barık 100 TL'yle? Ne barık yani? Siz söyleyin. Arkadaşlar bu gördüğünüz tekneler de parti tekneleridir. Bizim gibi gezmeye çıkar ama bir tane koyda durup sabahtan akşama kadar partilerler. Evet. Bunu da öğrenmiş oldunuz.
Arkadaşlar son lokasyonumuza da geldik. Güneşin batışını izledik. Güneş battıktan sonra bir saat daha beklersek ya güneş <laughs> battıktan sonra bir saat daha beklersek burada planktondan yüzebilirmiş ama herkes çok yoruldu ve yıprandığı <laughs> için gün boyu eve gitmek istedik. Hostele dönmek istedik. O yüzden geri dönecek. Tayland'ın milli sporu var. Muay Thai diye. Kickbox'un daha vahşisi, daha böyle dirseklerin, tekmelerin havada uçuştuğu versiyonu gibi düşünebilirsiniz. Ama bunların milli sporudur yani. Adını verdi yani buna Muay Thai. Bu boks türünün adını verdi bu Taylandlılar. Buraya da girip bu barda görürsünüz. İnsanlarla dövüşebilirsiniz. Yeni içerisi bardır. İstediğin insanı seçip içeriden gel dövüşelim deyip dövüşebilir. Önce işte kağıt falan imzaladılar sana. Ölüp kalırsan adamların başına iş açmayasın diye. Saat 9'da başlar. Şu anda saat tam 9'dur. Önce işte insanların birazcık sarhoş olmasını beklerik. Herkes içmeye başlar. Herkes alkol alır. Konyağı köklerler. Sonra sinir birazcık herkes erkeklenmeye başlar tabii. Vücuda alkol geldikten sonra. En iyisi benim, en güçlüsü benim. İçeriye girmenin ücreti sadece bir tane içecek. Bir tane içecek alıp içeriye girip sabaha kadar dövüş izleyip aynı zamanda gözünüze kestirdiğiniz biriyle dövüşebilirsiniz da.